Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemkan. Bugün çok enteresan bir satranç modunu oynayacağız. Spell Chess diye. Ben de ilk defa oynayacağım. Daha önce hiç oynamadım. Sizlerle beraber bu ilk deneyimimi e, çekmek istedim videoya. Arkadaşlar şimdi anladığım kadarıyla iki tane olayımız var burada. Bu çarpı iki yazan, bu çarpı iki yazan taşların üzerinden atlayabiliyoruz. Mesela örnek veriyorum. E, kaleme E üçe geldim diyelim. Kale E üçten bir tane piyonun sadece bir taşını olmak üzere üzerinden atlayıp şahı yiyebiliyor. Şahı yersek de mat etmiş oluyoruz. Yani kazanmış oluyoruz öyle. Ben böyle anladım şimdilik. Vezir H beşe geldim diyelim. Vezir H beşten yine aynı şekilde çaprazdan e, mat etmeye çalışıyorum yine. Ama mesela Vezir H beşe geldiğimde rakibim de bu şeyi kullanarak, atlama olayını kullanarak kaleyle bir piyon atladı ya. Yani bir piyon atladı, kaleyle vezirimi yiyebiliyor. Yani aslında kaleyle başlangıçta H ikideki piyonu yiyebilir. Böyle anladım ben. E, o yüzden vezir H beşe gelmek çok mantıklı değil vezir kaleyle yiyeceği için. İlk e, özelliğimiz bu şekilde. Jumping, jump dediği yani taşların üzerinden atlama. Bir diğer özelliğimiz ise üç çarpı üç şeklinde bir kare boyutundaki taht kareyi e, donduruyor arkadaşlar. Atıyorum mesela e, rakip şurayı dondurdu diyelim. D bir, D üç, F üç, F bir. Ben bu D bir, D üç, F üç bu üç çarpı üçlük karenin içerisindeki bir taşla hamle yapamıyorum. O hamle boyunca e, diye anlamış bulundum. Bu freeze'in yani dondurma olayının e, kullanma şeyi hakkı daha fazla gördüğünüz gibi çarpı beş. Bir de bunların bir süresi var. E, belli bir kullandığınızda belli bir süre izin vermiyor bir daha kullanmanıza. Kaç hamlede doluyor onu tam bilmiyorum. Yazmıyor. A few moves yazıyor yani birkaç hamle içerisinde doluyor diyor ama hadi bakalım üç artı ikiye bastım. Spell Chess ilk maçımı yapacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım ben de sizlerle beraber. Gerçekten enteresan bir durum derken başladı. Biz bin beş yüzüz. Tamam. Güvenli oynayalım E üç ile. Bakalım ne olacak. E beş. Ee, atı çıkalım. At C üç. Bakalım ne olacak. Şimdi Vezir H, Vezir F altı mı H dört gelirse alırım. Ha. Aa, dondurdu. Bak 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 dondurdu. Ben oynayamıyorum değil mi şimdi burayı? Bir dakika, ben de freeze değil mi bu? Aynen. Şurayı seçince ha aynen ben de burayı seçim. Ama burayı seçmem mantıklı mı? Burayı mı seçsek? Burayı seçelim, daha fazla mı olsun? Yani hiçbir şey değişmiyor. Peki ben ha bu buradakileri oynayamıyorum aynen gördüğünüz gibi. Ben de ee, bu çaprazı kapatamayacağız ama ya şöyle bir şey oynayayım. Hmm.
Çok <laughs> enteresan. Bir şu dondurma olayı e, bitse kaleyle yiyeceğim vezirini. Aha. Şu an kaleyle yiyebilirim jump'la. Değil mi? Ne oldu? Niye yiyemedim? Ben rakip taşa nasıl kullandım bunu? Heh. Nasıl oluyor ya? Yemem lazım bunu benim. Allah Allah. You have disconnected. Disconnected olup duruyorum ya. Yiyebilmem gerekiyor bunu benim. Niye yemiyorum? Ben bir tane videoda yiyebilmiştim halbuki. Peki. Peki. Böyle oynayalım. Çok tuhaf bir olay ama normalde yemem lazım. Normal şartlarda. Ya bir yandan da normal satranç gibi. Anladığım kadarıyla bu ne? Ha, bu reload game. İşte diyor ki there are two spells falan filan. Aa, yani taşları çıkmam gerekiyor diye düşünüyorum. Niye yiyemedik acaba daha demin veziri ya? Çok saçma geldi bana. Birisi açıklar. Bilmiyorum. Fil çıkalım. Şimdi mesela E dört sürüp freezelerse ben de freezeleyeceğim orayı. Aa, acaba bu piyonu bu piyonu mu seçmem gerekiyordu benim? Mesela bunu seçip Allah, yeni anladım ben olayı. Şu an burada rakip mat yapmak istiyor. Neyse, şurayı bir freezeleyelim arkadaşlar. Niye seçemiyorum? Çok saçma, niye seçemedim ben bu olayı? Muhabbeti. Aa, yanlışlıkla iki piyonunu seçtim ben. Olaya gel. Aynı anda yanlışlıkla iki spell kullandığım için oldu. Abi çok saçma oldu bu arada. Durduk yere hem kullanmadık hem de e, hakkımız, jokerimiz gitti yani. Spell dediğim joker aslında. Benim hak. Çok saçma bu arada. Acayip saçma bir muhabbet.
Aa, hmm. Bir tane daha hamle yapınca dolacak mı? Öyle mi? Doğru mu anlıyorum ki? Şimdi bunu yemem mantıklı değil. Fili gelince bunu alabilir. Rok yapalım. D beş. Okey. Burayı aynen. İzledim. Yedim bunu. Ne işe yaradı derseniz. Ha, üç hamle boyunca kullandırtmıyor. Hayda. Okey, bunu da yiyelim. Boşta. Değil mi? Normal satranç oynuyorum şu an. At F altı. Şimdi atlama muhabbetlerinden bize bir şey çıkmaz herhalde. Peki D üç mü oynasak? Böyle, böyle oynayalım. Prem olayalım D dört. Şimdi mesela vezir buradan atlayıp buraya mı gidebiliyor? Ay çok <laughs> boştaydı, vezir alamadık. Tamam, atlayacağımız taşın üzerine spell yapacağız. Anladığım kadarıyla. Şimdi burayı do bir dakika, ben burayı dondurup vezirle yiyemez miyim bunu ya? Çok mantıklı bence. Aynen. Hmm, rakip de donduracak burayı ve bir sonraki hamle atla yemek mi isteyecek acaba? Çok saçma. <laughs> Acayip saçma. Abi disconnected falan oluyorum ama niye böyle oluyor bilmiyorum. dokuz saniyem kalmış. Hızlı bir şekilde oynamam lazım. Niye ben disconnected oluyorum ya? Ben nerede? Chess nokta com'da oynanmıyor ki. O Chess nokta com'da oynanmıyor mu bu? Süren bitmesin durduk yere yani. Hmm, ne oynayayım, ne oynayayım, ne oynayayım. Ne oynayamıyoruz. Sürdüm valla. Okay, yiyelim. Taş kalmadı ya. Kaleyi istiyorum şu an bakın arkadaşlar. Gördü. Bunu alsam ama alabilir ya. Bir şey ifade etmiyor. O da bizi freezeleyip bir sonraki hamlede yiyebiliyor. O yüzden mantıklı değil yaptığımız şeyler. Mesela mat istemem lazım bir şekilde. Yani o da nasıl? Freeze dim. O da benim kalem freezeleyecek muhtemelen. Kalem freezeleyip bir yere mi gidecek? Ne yapacak? Benim atlama olayım var. Atlayabilirsek çok güzel şeyler olacak. Onda atlama var mı? Onda atlama yok, şu an kalmamış.
Ben atla ilerleyeyim. Şöyle. Oo, kazandık. Süreden kazandık. <laughs> Çok iyi ya. Bunu analiz edebiliyoruz mu mesela? Bir dakika. Analiz kısmı var mı? Player match, edit position, exit, clear, download P G N, P G N dört. Nasıl P G N abi? İnanılmaz. Peki bir maç daha yapalım. Isındık. E, rematch değil de play diyelim. Aynı şeyde arıyor herhalde. Aynen. üç artı iki yeni maçımız başlıyor. bin altı yüz bir rakip geldi ya. Tüh. Rakibimiz kuvvetli bu sefer. İlk maçı süreden yendik ama kayıptı muhtemelen. Berabere de varmış. Bu oyun berabere bitiyor mu ya? Çok evet, ilginç. Taşlarımı çıkayım. Yani çok bilmiyorum açıkçası oyunu. Bunu da çıkalım. Hı. Peki mesela bu hamle hata mı bilmiyorum. Mesela böyle çıkayım. Sonra fil çıkayım buraya. Vedat geldiğinde. Aynen. Bunu da çıkalım. Belki A üç oynayabiliriz derken buradaki fedalar acaba... Şimdi bir saniye, bir dakika. Buradan bir feda yapsak atlayacak. Hmm. Böyle oynayabiliriz belki. Normal satranç gibi. E beş sürmek istiyorum. Bakın buraya rok yapması iyi değil aslında çünkü kalenin önü açılacağı için. Şimdi mesela şöyle bir şey oluyor mu? At burada ya. Fille, ha, fili yiyebiliyor maksimum değil mi? Atı zıplayıp. Okey, burayı freeze dedi. Ben de onunkini freezeleyeceğim tabii ki. Şöylemesine. Hatta direkt freezelememe gerek yok sanırım. Böyle yiyebilirim ben. Bunu bir saniye. Tamam, böyle direkt alabilirim herhalde, değil mi? Adam orayı freezeledi çünkü. Aynen, güzel. Şeyimizi de kullanmadık hakkımızı. Daha var beş tane. Mantıklı bir hamle yapmadı sanki rakip. Peki mesela bunu yiyip freezelesek orayı. Öyle yapalım bence. Ha, rakip açmazdan açmak istiyor orayı. Hmm, mantıklı ama ben bunu ilk önce freezeleyeyim şuraları. Aynen. Sonra bunu yiyelim.
Yani ne atla ne vezirle oynayamıyor şu an. Ve freeze'lerde de okey. At boşta ama bakın atı yersek arkadaşlar mat yapacak bizi. Ee, o yüzden bu güzel bir şey değil. O zaman şöyle veziri koru-, e, önüne koyalım ki yemesin. Yani çünkü yeseydim bunun üzerinden zıplayıp şahımı yiyecektik, kaybedecektim. O yüzden bunu istemiyorum. Okey, şu an alabilirim abi bunu. Boşta mantıklı değil bu yaptı. Yani vezirimi yiyebilir maksimum. O da bir şey kazandırmaz. Bence şu an bayağı kazanç pozisyondayız. Peki şurayı freezeleyip mesela şah çeksek. Aa, kendi piyonumu freezeledim lan. Ne kadar gerizekalıyım. <laughs> Aa, unuttum onu. Burayı freezeledim. Piyonla piyonu yiyeceğim. <laughs> Çok iyi ya. Bu kadar. <laughs> Ay, ay, hayatımda uzun zamandır yaptığım en salakça hareketlerden bir tanesiydi. Bir dakika. Şimdi bir saniye, kaleyle bunu yiyebiliriz bence. Yiyemez rakip. Aynen, bu kazanıyor direkt. Şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar bakın. Fil orayı koruyor zaten. Bunu yapacağım. Hop. Aynen böyle alacağım. Bunun üzerinden atlama şov. Şimdi kaleyle yemek istiyorum şöyle. Çok iyi ya. İnanılmaz. Şu an kaybetti oyunu çünkü şah ya freezeleyebilir aslında. Bir dakika, yo, kaybetmemiş olabilir. Freezelerse okey, burayı yaptı da bu hiç mantıklı değil. Çünkü bunu da yiyeceğim ben şimdi. Şimdi freeze'i kullanamayacak. Aynen, tek hamlesiydi. Hmm. Şimdi bizde üç tane freezeleme olayı var. Adamda bir dakika freeze yok. Ben şimdi şah... Ha, ama ben şah çekersem şey olmuyor. Freeze yapamıyoruz. Nasıl yapacağız o muhabbeti? Alıp atla mı gelsek böyle? Adam neyin üzerine atlayabilir? Bunun üzerine atlayabilir. Şahla atlayamaz. Kaleyle buradan at, bunu yiyebilir mi? Yiyebilir belki ama çok bir manası yok. Peki atla gelelim. Adamın freeze yok şu an. Vezirle gelmek istiyorum. Acaba freeze... Neyi freeze yapacaktım ki? Mantıklı değil. Yani vezirini freeze yapabilirim maksimum. Şu an normal satranç gibi aslında kazanıyorum.
Evet. Burada birazcık şu an sanırım sunucu problemi yaşıyorlar ama elli dört saniyemiz var. Gayet iyi. İnanılmaz. O kadar saçma ki. Aha tamam. Şimdi bir dakika bizim... Bak dikkat et. Şimdi vezirle oynarsam arkadaşlar tuzak kuruyor bize. E, adamın freeze'i var mı? Şu an mesela şöyle doldurup atla yesem ama kaleyle mi yiyor? Hmm. Kaleyle yiyor. E, ne yapacağız? Gerçekten ne yapacağız? Atlayıp mesela abi ben şuraya bir fil koymak istiyorum. Şu an berabere yapabiliyorum galiba. Anladığım kadarıyla. Atlama muhabbetini şu an ha vezirle veziri yiye... Aa vezirle veziri yiyebilirdim ben atlayıp şu piyonun üzerinden ya. Tüh. Alamazdı. At F yedi mat vardı. Abi nasıl kaçar? Ama bir dakika at F yedi geldim de adam da benim şahımı yiyebiliyor muydu acaba ya? Şimdi bir dakika arkadaşlar bir tane şah çekelim. Biraz süre kazanalım. Bir tane daha şah. Ee, adamın şimdi şu vezirini freezeleyeyim ben. Bazı, başımıza bir şey gelmesin. Freezeledik. Sonra vezir H beş oynasam. Aynen freezeleyelim. F dört süre. Adam piyonu mu freezleyecek? Neyi freezleyecek? Şu an. Aha bak çok mantıklı bir hareket şimdi arkadaşlar. Tekrar yapıp süre kazanacağım. Sonra vezirini alacağım. Of çok mantıklı. Oha bug'ını buldum oyunun. Hamle tekrarlarında direkt yiyebiliyorsun adamın şeyini bir sonraki hamlede. Adam dodge'lasa da. Çünkü hamle tekrarı ediyorum ve kaçıyorum o adamın anlık freeze'inden. Oha çok iyi. Şah aynen. Çok iyi abi. İnanılmaz iyi bu arada. Tamam. Ee, yiyelim veziri. Aynen. Şah. Bir dakika burada mesela böyle bir şey freeze yapmak mantıklı değil değil mi? Ha, sürem bitiyor ama. Fili aldım. Tamam, ben birazcık tekrar... Aha mat oldu. Bu mat değil mi? Piyon da var burada. Aynen kaleli yiyemiyor bunu. Şahını yiyeceğim. Aa freezeleyecek. Ayda freezeleyecek bir dakika. Şah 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 hala oyunu kazanamadım. Vay. Vay vay vay. Vay anam babam vay. Kaleyi getirelim. E tamam da bitti şu an. Şu an oyun bitti çünkü şu an freeze'i dolacak ve mat edeceğim. Yes, aynen. Zaten arkadaşlar dondurma olayı bitecekti bu maçtan sonra, e, bu hamlesinden sonra. Çünkü buraya dondurdu. Bir sonraki hamlesini ne yaparsa yapsın. E, ben de o, ben en son dondurdum burayı. O da dondurmuştu. Atla oynayamıyordum. Atla ya da kaleyle.
Ee, bir sonraki hamlede dondurması biteceği için atla şahını yiyip kazanacaktım. <laughs> Çözdük oyunu da şey, ilk oyunda kaleyle veziri yemedim çünkü hangi taşı dondurucu hangi taşın üzerine atlatmam gerektiğini ben kaleye basıp atlıyoruz zannettim. Halbuki şeymiş. Hani atlatacağım taşın üzerine basmam gerekiyormuş. Ee, onun dışında da <laughs> bu şeyin bug'ını çok iyi buldum. Adam donduruyor. Eğer hamle tekrarı yapma şansınız varsa hemen hamle tekrarı yapıyorsunuz. Sonra bir sonraki hamlede yiyorsunuz veziri. Çok iyi ya. Çözdüm oyunu iki dakikada. Çok zekiyim ya. <laughs> Çok komikti. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basıp bir sonraki, e, bir sonraki videoları kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.